İyi akşamlar. Bugün üç Temmuz iki bin yirmi Cuma saat yirmi iki. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti, noter ve siz değerli izleyicilerimizin huzurunda Banko Piyango oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bu çekilişimizde beş küre çalıştırmak suretiyle bir adet elli bin Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarayı belirleyeceğiz. Öncelikle kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve küre önlerinde bulunan sıfırdan dokuza kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız. Ve dokuz, atınız. Herkese bol şans dileyerek üç Temmuz iki bin yirmi Banko Piyango oyunu çekilişimizin şanslı numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. üç Temmuz iki bin yirmi Banko Piyango oyunu çekilişimizin şanslı numarası otuz sekiz bin yedi yüz kırk dokuz. üç Temmuz iki bin yirmi Banko Piyango oyunu çekilişimizin şanslı numarası üç, sekiz, yedi, dört, dokuz. üç Temmuz iki bin yirmi Banko Piyango oyunu çekilişimizin şanslı numarası otuz sekiz bin yedi yüz kırk dokuz. Banko Piyango oyunu çekilişimizi burada sonlandırıyor. Saat yirmi iki on beşte Süper Piyango oyunu çekilişimizi gerçekleştireceğimizi hatırlatıyor. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler diliyoruz.